Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Ecrin. Bugün sizlerle saçlarımı boyadım ve saçların halini gösteriyorum. Şuralarımı mosmor yaptım ve buralarım, bir dakika gösteremiyorum. Buralarım da aynı şekilde mor oldu. <laughs> Gerçekten inanamıyorum. Rapçi kılığında oldum bir de. Altımda göstereyim. Rapçiyim artık. Buna bir de şöyle şey oluyor ya. Neydi? Şey takıyorlar. Zincir. Ha, zincir. Zincir takalım tam olsun. Ama ben sevimli kız değilim. E kız olacağım bundan sonra. Sevimli değil, E kız. E kız. Evet. Halime'nin saçlarını da göstereceğim. Nerede bu Halimoş? Halime'nin saçlarını da göstereceğim sizin için. Burada popitlerimiz var. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada da yok. Halime nereye gizlendi? Seni seni Halime. Seni bulacağım ama. Arkadaşlar bu yatakta da yok. Var mı bir yere gitti ama nereye gitti? Kapı açık mı? Yok, kapalı. Kapıyı örtmez çünkü o giderken. Arkadaşlar anlamıyorum. Hadi gelin bir tık tık yapalım şuraya. Arkadaşlar yok. Halime yok. Anlamıyorum ama Halime. Halime bir gelir misin? Gel arkadaşlara senin saçını da göstereceğim.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar.
Ya hayır çekme.
Pembe saç.
Hayır çekme.
Arkadaşlar şimdi huysuzlar da normalde kamera kendi kanalında kamerada gayet güzel konuşuyor. Şimdi ben olduğum için konuşamıyor. Evet. Halime'nin şu haline bakın. Pes pembe yaptı saçını. Ben de mosmor. <laughs> Acaba akşam babamın tepkisi ne olacak? Akşam size göstereceğim. Akşam da video çekeceğim. Şimdi görüşürüz kısaca.